Herkese merhabalar. Şey, e, bugün aldığımız bütün bakım ürünlerinizi göstereceğim bugün. Şimdi ineğe aldım böyle yüz temizleme köpüğü böyle. Çok işe yarıyor. Ve daha e, şey alışverişten de aldıklarımı göstereceğim. Sadece bakım değil. Paketli şu anda. Yani böyle vücut kremi. Bundan bir tane daha aldım ve cupcake'lisini almıştım bugün. Ve saç için sprey. Dudak nemlendiricisi. Alkonem. Ha, bu bundan vardı zaten. Bunu Alkonem'in aynı kalsın diye yaptım. Ve saç yağı aldım. Ve de bugün alış, e, Etsy'den aldığım harika böyle böyle bir eşofmanımız var. Evet. Üstümüz de böyle. Evet, bunları Etsy'de bulabilirsiniz. Bir de patiğimiz var. Nerede o? Hemen geliyorum. Evet. İşte şimdi bir de bundan aldığı kaktüslü ışık ve de un, Uni'yi de göstereceğim size. Arkadaşlar Uni tabii bebekler için ama biz bazen böyle kullanabiliyoruz bacağı falan. Şey işte ayağımıza, işte e, bileklerimize falan sürmek için. Ve pufuduk terliklerimiz, yani puf diyorlar buna. Evet, videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Bye bye.